Evet arkadaşlar, aracımızın arka amortisörlerini değiştireceğiz. Önler değişti. Sıra arkalarda. Ustamızla birlikte çalışıyoruz. Kendimiz nasıl değiştirebiliriz? 3 parmak bir boşluğumuz var. Ön amortisörleri değiştirince araç yükseldi. Arkalar alçak kaldı.
Şimdi Astra J'nin arka amortisörünü değiştireceğiz. Arka amortisörünü değiştirmek için böyle bir güvenliğe aldım kendimi. Şunun boşluğunu buraya verdim. Değiştirmek için şuradaki vidaları gevşeteceğim. Şuradaki vidaları önce şöyle bir WD-40 sıkıyorum. Burada da var amortisörün bir tane vidası. Buraya da bir WD-40 sıkıyorum. Şimdi bir anahtar lokmayla buraları gevşeteceğiz. Detaylar için tekrardan görüşeceğiz.
Amacımız kendimiz yapmamız. Ustaya götürdüğümüz zaman yapıyorlar zaten.
Yani evde kendi imkanlarımızla, garajımız var işte burada. Takım taklavatımız burada. Lokma takımımız olacak. Şimdi sırasıyla buraları hangi lokmaların söktüğünü ben size söyleyeceğim.
İlerleyen aşamalarda söylenecek.
Aynı zamanda bunların bir sıkma tork değerleri var. Onları da tork anahtarımız yok ama farklı bir yöntemle nasıl sıkılacağımızı da ilerleyen zamanda da göstereceğim.
İzlemeye devam.
Şimdi buraları WD-40 sıktık. Buraları 18 mm böyle uzun mafsallı lokma ile bu vidaları gevşetiyoruz. Sonrasında amortisörün altındaki şu civatayı, Aygüncüm gösterir misin? Şu civatayı 21 mi tutuyor bakalım. 21 milimetrelik lokmayla normal civata açar gibi açıyoruz. Bu şekil civatayı çıkartacağım şimdi. Bir saniye.
Yayın altına da Kiko ile destek attık. Bir anda aşağıya vurmasın diye, bir de sökerken kolay olsun diye.
Şimdi ben bu civatayı bu şekilde alacağım. Şöyle yapalım. Kolay olsun. Allah geldi oraya. Şimdi
Biraz şeyi indirelim istersen.
yok. Ben onu ayarlamışım zaten.
Amortisörün boşluğunu almak için.
Şimdi verir misin?
Kiko'yu indirmek isteyecek mi?
Yok, indirmeye gerek kalmayacak. Bakın amortisör boşa çıktı şimdi. Şimdi buradan destekledik ya alttan. Alttan desteklediğimiz için yayın boşluğunu aldık. Şimdi siz bunu alttan desteklemezseniz bu amortisörü hem buradan sökemezsiniz hem de bu yay atar buradan.
Hem de yay atar.
Şimdi Aygün şöyle gelir misin? Bakın arkadaşlar. Şuradaki vidaları da söküyorum.
Gördünüz mü? Amörtisör geldi. Bu kadar.
Sıradaki işlem
Şimdi sıradaki işleme geleceğiz. Bir kapatalım, bir hazırlığımızı yapalım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Biz amortisörü dışarı aldık. Zaten amortisör madeni doldurmuş. Markası neyi bilmiyorum ama herhalde orijinal GM.
orijinal GM.
Yani 110.000 kilometre falan yapmış herhalde. Şimdi amortisörü sökmek için normalde şuradan 140.000 artık araç sahibi zaten başında.
140 bin yapmış o.
Şimdi normalde şuradan boru anahtarıyla da tutabiliyoruz ama biz pek şuralara zarar verdiği için boru anahtarıyla tutma gereği duymadık. Bakın amortisörün şurasında şuradan çıkartıyorum. Şurada 6 anahtar tutuyor. Bir set gibi bir şey var. Şimdi 6 anahtar tutuyor. Şuraya da 15 milimetrelik anahtar, yıldız anahtarla bulup şu şekilde anahtarı tuttuğunuzda bir saniye şuradan.
Amortisörü yere aldığınız zaman kolaylıkla sökebilirsiniz.
Amortisörde tabi bunu yerde yaparsanız daha iyi olur. Şöyle yapacağım. Şimdi bakın. Şuradan şöyle tuttuğunuzda, çevirdiğinizde bakın sabitliyorsunuz.
Rahatça sökebiliyorsunuz.
Bakın görüyor musunuz? Dönüyor samun. Samun dönüyor. Maksatımız şurasının dönmesini engellemek. Burasının dönerse samununuz boşa çıkar. Şimdi biz bunu şey yaptık, söktük. Bakın amortisörü çıkartacağım. Şu amortisörün bağlı olduğu braketi dışarıya alacağım. Bakın 15 milimetrelik samunu aldım. Braketi dışarı çıkarttım. Amortisörle işimiz bitti. Şimdi amortisörle aslında şöyle işimiz bitti. Braketi aldığımız için şu körü çıkartıyoruz. Bakın bu körü çıkarttım.
Yeni amortisörümüzü takacağız.
Eski amortisör bu. Şimdi
Yeni amortisörümüz de burada.
yeni amortisörümüz, pardon, bunu takmaya gerek kalmayacak zaten. Şimdi yeni amortisörümüzde bu civatayı zaten var. Bunu kullanmaya gerek kalmayacak, eski civatasını. Bakın yeni amortisörde de aynı olay var. Size bahsetmek istediğim olay aslında şuydu. Tam olarak açıklayayım size. Bakın. Şuradan bu 6 numaralı anahtarı buradan taktığımızda şu samunu şuradan sökebilmeniz için bu buranın dönmesini engelliyor. Şimdi bakın bunu söktüm. Bakın bunu söktüm. Şimdi biz bunu temizleyeceğiz. Bu amortisör bile tokozunu falan temizleyeceğiz. Şuraları. Şimdi bunu böyle yaptığımızda böyle takacağız.
Temizleyip yerine takacağız.
Aynı işini takacağız. Yine sıkarken şuradan 6 milimetrelik anahtarı takacağız. Şuradan 6 milimetre anahtarı takacağız. 15 anahtarla yine şöyle takayım anahtarı ben mesela.
Sıkma işlemini yapacağız.
Yine sıkma işlemini yapacağız. Amortisörü olduğu gibi yerine oturtacağız. Oturturken tekrardan görüşürüz. Biz tokozları falan bir oturtturalım içine. Hatta şöyle yapalım. Sökeyim komple. Takozu bir oturtturalım önce.
Şu an aracımızı da göstereyim şu an. Amortisörümüz sökülü.
Şimdi şunu bir bezle bir temizleyelim biz.
Dediğim gibi toz körüklerini falan söktük. Şimdi toz körüğü, yük tokozu. Şimdi siz bunu yaparken kontrol edin. Buralarda patlak çatlak varsa mecbur bunu değiştirmeniz gerekecek. Bizim bunda bir patlağımız, çatlağımız vesairemiz yok. Biz bunu sildik. Zaten silmeden önce de Aygün arabayı yıkamıştı zaten güzelce. Şimdi bunu amortisörümüze aldık. Bu şekilde toz körünü ve yük tokozunu birleşik olduğu için böyle geçireceğim. Şimdi onu takmadan önce bizim braketimiz nerede?
Üzerine braketi ekleyeceğiz.
Braketimiz burada. Şimdi arkadaşlar normalde braketimizi böyle oturtuyoruz. Oturttuktan sonra bunu sıktıktan sonra bizim toz körümüz zaten bunun içine geçiyor böyle. Bakın aynen böyle kalıyor toz körümüz. Yani amortisör içeri girip çıktığında şuralardan toz, yağmur, çamur almaması için.
Yağmurda, çamurda.
Bunu en son takarken buraya yukarıya sabitleyeceğiz. Şimdi ben bunu idareten böyle indiriyorum aşağıya. Şimdi cıvatamı taktım.
Bahsettiğimiz gibi 15 anahtarla sıkacağız ama 6 anahtarla da sabitlememiz gerekiyor.
Tabii. Şimdi ben yine de şuradan elim dönene kadar şöyle sıkacağım. Amortisöre girene kadar. Bakın dönüyor. Bakın dönüyor.
Bak şu an elle tutulamayacak noktaya geldik.
Mecbur dönüyor. Şimdi bunu tuttuğumda böyle tutuyorum. Bakın bunu iyice böyle sıkacağım. Bunun belli bir dediğim gibi tork değerleri var. Onu videonun altında kaç Newton'la sıkmamız gerektiğini söyleyeceğim. Burası çok önemli değil ama şuraların tork anahtarıyla sıkılması lazım. Bizim tork anahtarımız yok. Onun da bir yöntemle işte el kararı değil aslında da şeyle sıkacağız.
Yöntemi ilerleyen videolarda. Hesaplaması var onun.
Hesaplaması var onun. Onun hesaplamasını da ben size videoda olmasa bile altına açıklamasını yaparım.
Bahsedeceğiz.
Bizim tartımız var. İşte kaç kilogram yük uygulayacağımız Newton metre hesabı yapılıyor. Onu ilerleyen zamanda da videonun altına ya da bir ayrı bir şekilde açıklamada belirtirim.
Videonun sonunda belirtiriz onu.
Ha, onu da o şekilde yaparım.
Abi.
Ben şimdi buranın bir boşluğunu alacağım. Ama şöyle oturtturduğumuzda tekrar görüşürüz. Şimdi arkadaşlar amortisör tokozdan sıktık. Şu braketi oturtturduk.
Şöyle görelim.
Güzelce sıktık. Bunu el kararı sıktık çünkü zaten buraya tork uygulamaya gerek yok.
Torksluk bir şey yok.
Çok önemli bir şey değil. Ya sanki çoğu ustalar da şey mi uyguluyor baktığın zaman. Şimdi amortisörü böyle oturtturdum buraya. Bakın braketi önce buraya oturtturuyorum. Şimdi bakın vidayı oturtturdum buraya. Samunu. Şimdi şu samunu da böyle oturtturuyorum.
Civatalarımız tamam.
Şimdi bunun boşluğunu alacağım. Amortisör oturtturma işlemine tekrardan alttan devam edeceğiz. Şimdi ben bunu bir boşluğunu bir alayım. Bakın buranın da boşluğunu aldım. Zaten boşluk alıyorsunuz, şey yapma şansınız yok. Hata yapma şansınız yok. Çünkü zaten vidalar kolay giriyor.
Bir de diş kaptırmamak için önce güzelce sıkıldığını.
Ha, tabii elle boşluğunu almamız lazım. Şimdi Aygün şu alta bir gelir misin? Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Amortisörün ne kadar aşağıya gittiğini. Şimdi biz bunu biraz önce sökülen amortisör direkt buradan çıktı.
Biraz önce sökülen amortisör çıkan yer.
Zaten patlakmıştı. Şimdi biz bunu bakalım elle bir gidiyor mu onu bir bakalım. Bakın elle bir gidiyor. Direkt. Görüyor musunuz? Şimdi aşağıya indirmeye gerek kalmayacak. Bakın şimdi şöyle bir yatıyorum arabanın altına. Şimdi şöyle bir boşluğunu alacağım.
Bakın. Bakın taktım direkt. Ya şuradaki amaç tamamen şu yayın dışarıya atmasını sağlamak. Bu yay aslında ne kadar atmamasını pardon.
Atmamasını.
Atmamasını sağlamak. Şimdi öyle bir tutturmasını yaptım. Zaten buraya 18 kullandıktı. 18 değil mi? Bakayım.
21.
Ha 19, 19'muş bu.
Ha, yukarı 21, aşağı 21.
21'i aşağısı 21. Yok bir dakika Aygün, bir dakika.
21.
Arkadaşlar düzeltiyorum. Yukarısı 18'miş. Biz 19'u başka bir şey için kullanmışız. Bunu kenara ayırıyorum. Şimdi bizim 21'imiz neredeydi? Aygün bir durdursana. Buradan boşluğunu ben cırcırla alacağım.
Elle tuturduk önce. Diş kapmaması için.
Tutturduk önce. Yani mecburen diş kapmaması için. Bakın. Bakın buranın boşluğunu şu anlık aldım.
Şimdi ortada.
İdareten aldım. Şimdi 21 ile buranın boşluğunu aldım. Bu 21'i buraya bırakıyorum. Bizim 18'imiz neredeydi? Gel Aygün. Şimdi 18 mafsalı da takıyorum buraya. 18'i de şuradan da boşluğunu aldım.
Şimdi geldik şeyde muhabbetlerine.
Şimdi bunu da böyle boşluğunu aldım. Şimdi bir durduralım. Bir torklama işlemine geçmeden önce tekrardan görüşelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi bizim şu civataları 100 Nm ile sıkmamız lazım. 100 Nm dediği olay benim buraya aslında 1 metrelik kol ile 10 santim 10 kilogramlık yük uyguladığımda buraya 100 Newton'la sıkmam gerektiğini ben anlıyorum. Şimdi çoğu sanayide ustalar işte elimiz ayar havalı tabancaya basıyorlar ama şimdi civatanın belli bir güç seviyesi var, belli bir olayı var. Bizim usulüne uygun olsun dedik. Şimdi bunu nereden biliyorsun derseniz araştırabilirsiniz, yazabilirsiniz. Amörtisör civatalarının tork değerleri ya da işte bir çizelgeler de var, bakarsınız. Şimdi bizim tork anahtarımız olmadığı için ben şöyle bir hesap yaptım kendimce. Şimdi arkadaşlar biz buraya 100 Newton güç uygulayacağız. Benim kolumun uzunluğu, şimdi benim kolumun uzunluğu 20 aşağı yukarı 40 santimetre. Şimdi 1 kilo 10 kilogram yük uygulayacağım demiştim ya. Şimdi 10 kilogram yaptığımda kolumu metre cinsine çeviriyorum. Şimdi 40 santimi 0.40 metre olarak çevirdiğimde şu 1 metrede 10 kilogram güç uyguladığımda benim şu 25 kilogram güç uygularsam buraya 100 Newton güç uygulamış gibi hesap ediyor.
100 Newton.
Onu da şöyle bir tartı aldım ben. Dijital bir tartı aldım. Şimdi bunu bırakıyorum kenara. Bizim buraya 25 kilogram güç çekersek 25 kilogramla şu dibe 100 kilogram güç uygulamış sayılacağız.
100 Newton.
Ha, 100 Newton pardon. Şimdi bakın arkadaşlar, tartımı görüyorsunuz buradan. Şimdi ben tartımı böyle yapacağım.
Şimdi ikinci bir arkadaşınız olursa daha iyi olur. Şimdi ben şöyle buraya 25 kilo çekeceğim. Şimdi Aygün video çekiyor. Bana çok yardımcı olamayacak. Videoyu durdurup biz buraya 25 kilogramla çekeceğiz. Şu dip kısma 100 Newton güç uygulamış olacağız. Yani aslında sıkılması gereken vidanın değeri kadar güç uygulamış olacağız.
Yani normalde buna pek dikkat etmezler zaten de ama bizimkisi hastalık biraz da işine uygun olsun.
Etmezler ama bizimki aynen bizimki birazcık şey, işini temiz yap, yaptığın iş kadar saygı görsün derler ya.
Neyse olsun.
Biz de sağ olsun Aygün de geldi benim yanıma, değiştirir miyiz dedi. Değiştiririz dedik. O şekilde yapacağız.
Amacımız da zaten kendi işimizi kendimiz yapmak.
Amacımız da dediğim gibi kendi işimizi kendimiz yapmak. Garajımız var zaten, dışarıda da değiliz. Şimdi buraya ben dediğim gibi 25 kilogram güç uygulayacağım. Alt tarafı için de tekrar bir hesaplama yaptığımda kaç kilogramla çekmeniz gerektiğini göstereceğim ben size.
Onu da o zaman bahsedeceğiz.
Orası biraz zor olacak ama kolu falan uzattığınızda bir şekilde hallolacak inşallah. Şimdi biz videoyu durduracağız. Buraya Aygün'le 25 kilogram çekeceğiz. Tekrar görüşürüz. Şimdi arkadaşlar biz burayı hallettik. Yaklaşık 25 kilo çektik. Yani 100 Newton güç uyguladık şu civatalara. Şimdi şu alttaki amortisörün civatasını, 21'lik tutan amortisörün civatasını da 150 Newton metre güç uygulamamız lazım. Bizim buraya yine şurada hesap yaptık. 150 Newton için bizim kolumuzun uzunluğu 80 santim. Yine buraya 0.80 santim yazdım. Yani 0.80 metre. Yine 10 kilogram. Biz buraya yaklaşık 18.75 kilogram, 19 kilogramla çekeceğiz. Yine bu tartımızla şuradan şeyimizi bağlayacağız. Yukarıya doğru 18 kiloyla çektiğimizde, 19 kiloyla çektiğimizde şuraya aynen şöyle söylüyorum. Aynen şöyle yaptığımızda 18 kilo çektiğimizde 150 Newton metre tork uygulayacağız. Yani aslında civatanın sıkılması gereken değer kadar sıkmış olacağız. Şimdi biz buraya 150 Newton gücü uygulayacağız, sıkacağız. Lastiği takacağız. Lastiği taktıktan sonra tekrar görüşürüz.
Sağ tarafına başladık aracın. Ve mutlu son.
Yok şey yaparız. Bir video daha çekeriz. Değiştirdik diye.